Ahilik Teşkilatı'nın kurucusu Ahi Evran'ı Veli'yi anmak, ahilik ilkelerini yaşatmak ve tanıtmak amacıyla her yıl düzenlenen Ahilik Haftası kapsamında Bursa Esnaf ve Sanatkarlar Odası bir programı hayata geçirdi. Gelenekten Geleceğe Bursa Ahilik Buluşması Merinos'ta düzenlendi. BESOB Başkanı Fahrettin Bilgit ahilik kültüründen bahsetti.
Ahilik sadece bir ticaret sistemi değil. Aynı zamanda ahlak, dürüstlük, yardımlaşma ve toplumsal dayanışmanın simgesi olan bir hayat felsefesidir. Ahilik değerlerinin bu değişen dünya düzenine nasıl uyum sağlayabileceğini tartışacağız. Yapay zeka, otomasyon, e-ticaret gibi teknolojilerin esnaf ve sanatkarlarımıza sağlayacağı fırsatlar üzerinde duracağız. Ahilik geçmişte olduğu gibi bugün de değişime açık olmayı, yeniliklere en iyi şekilde benimsemeyi gerektirmektedir.
Bilişim Sektörü İş İnsanları ve Profesyonelleri Derneği Başkanı İdris Doğrul, ahilikte dijitalleşmeden bahsetti. Sektör öncülerine bazı önerilerde bulundu.
Kesinlikle dijitalleşmek zorundayız. Çağın gerekliliğine ahilik uyum gösterir bir prensibe sahiptir. Bunu biliyorum. Esnaf ve sanatkarların yaşaması devletin güvenliği açısından çok önemli. Sizin varlığınız toplumun düzenini de oluşturuyor. Yani büyük fabrikalarınız olmayabilir, değişik işletmeleriniz olabilir ama siz devlete yük olmadan hayatınızı idame ettiriyorsunuz. Birinci bakış açımız bu. Bizim için çok kıymetli. Bursa'da Hanlar bölgesinde bir prototip ahilik merkezi üzerinden gençlerimizin de eğitilebileceği, uygulamanın yapılabileceği, bazen tiyatrol mizansenlerin olabileceği ama ana ilkelerinin yaşatıldığı bir kurumun olması çok önemli. Geçmişten öğrendiklerimizi günümüze uyarlayarak kendimizi yenileyelim.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Aydın Saldız esnafın sorunlarına değindi.
Bizim de büyükşehir olarak esnafımızın her daim yanında olacağımız sözünü veriyoruz. Zaten esnafımızın herhalde en şanslı dönemi. Başkanımız bir esnaf, ben bir esnafım. Rahmetli babam ilk oda kaydını 1972'de yapmış. Ve birçoğunuzu birebir tanıyorum. Çektiğiniz çileleri, yaşadığınız dertleri çok iyi biliyorum. Ahilik haftasını tekrar hepimiz hayırlı olmasını diyorum.
Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken, ahilik geleneğinin yaşatılması vurgusu yaptı.
Satışlarınızın bir bölümünün de artık dijital, internet üzerinden satıldığı bir sisteme geldi. Ev hanımlarının, gençlerin bu siteleri kullanmak suretiyle ekonomiye de önemli katkılar veriyorlar.
O çocuklar meslek liselerine yönelmesi için öncelikle onların ekonomik büyümelerini ve geçimlerini sağlayacak alternatif gelir vereceksin. Bu gençlerin geleceğini garantiye alacaksın ki aileler de bu eğitime yönlensin. Bugün meslekler yok oluyor. Bugün bir parakende yasası çıkmamış, 415 meslek gidiyor. Ama kimse bunu görmüyor. Ya niye bu dükkanlar böyle tek tek kapanıyor? Dijitalleşecek. Tabii ki AVM'ler olacak ama dünyanın her yerinde yapıldığı gibi olacak. Ülkemize münhasıran bir şey olmayacak. Dünya ne yapıyorsa buna çağa ayak uyduracak. Ama sermayenin tek eline ülkenin geleceği bırakılmayacak.